Merhaba YouTube izleyicilerim. Yepyeni bir videoyla ekrana gelmeye devam ediyorum. Şu anda yanımda ustamız var.
İdris.
Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim İdris Yıldız. 1984 yılından beri bu müessesede hizmet vermekteyiz.
Evet, kendisi firma ismi verebiliyor muyuz?
Akın Kebap burası. Ankara'nın en eski lokantalarından bir tanesi. Vahit Başak tarafından kurulmuş. 1980'li yıllardan beri bu lokanta var olmakta ve hizmet vermektedir.
Bu işe ne zaman başladınız ve ne şekilde başladınız?
Ben işçi olarak çalışıyorum. 1984 yılından beri buradayım ve emekli oldum. Halen çalışmaya devam ediyorum.
Anladım. Bu işe nasıl girdiniz?
Bu işe ilkokulu köyde bitirdik. Ankara'ya geldik, kurbete geldik. Burası da benim akrabalarım, amcalarımın dükkanıydı ve o vesileyle buraya çıraklıktan başladık. Bugüne kadar devam ediyoruz.
Genellikle yemek işi yapıyorlar Haymanalılar.
Evet.
Yani bunun sebebi nedir?
Baba mesleği diyelim buna. Amca mesleği diyelim. Bahattin amcamız bizi buraya getirdi. Köyden buraya. Vahit kendi ismi normalde Vahit Bey. Ama biz Bahattin abi diyoruz. Bahattin amca diyoruz. Bizi getirdi çıraklıktan, çekirdekten yetiştirdi bizi. Ve çalışıyoruz. Emekli olduk. Uğraş veriyoruz.
Başka iş yaptınız mı bunun haricinde?
Hep gıda sektörü.
Hı.
Yani hep bu meslek.
Hı hı.
Lokantacılık mesleğimiz. Baba mesleği, amca mesleği. Yeğenleri yetiştirdik. Çok insanla beraber çalıştık. Çok çıraklar yetiştirdik. Hamdolsun bugüne geldik.
Anladım. Peki evli misiniz? Çocuk var mı? Onlar
Evliyim, evliyim. İki oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Onlar bu sektörde mi yoksa başka
Hayır, onlar okudular. Onlar başka meslek, başka sektördeler.
ne iş yapıyor onlar?
Birisi inşaat mühendisi, birisi elektrik, elektronik mühendisi. Devam ediyor.
Evet. Peki yemekleri nasıl yapıyorsunuz? Biraz anlatır mısınız?
Öncelikle bizde vizyonumuzda 4 madde var. Bu Akın Kebap'ın vizyonu 4 maddeyle oluşmaktadır. Bu 4 maddenin birincisi önce kalite. İkincisi güler yüz. Üçüncüsü damak tadı. Dördüncüsü müşteri varsa biz varız.
Bunlardan birisi olmazsa olmaz.
Olmaz. Çünkü vizyon 4 tanedir. Bu vizyonla beraber Akın Kebap'ın 4 tane vizyonu vardır. Birinci vizyonu kalite, ikinci vizyonu güler yüz, üçüncü vizyonu damak tadı, dördüncü vizyonu da nedir, ne dedik başta? Olmasa olmaz. Müşteri varsa biz varız. Müşteri yoksa biz yokuz.
Hı hı.
Önce bu. Bu müşteri de demek istediğim şudur. Müşteriye güler yüzlü olacaksın. Müşteri memnuniyet ister. Müşteri temizlik ister. Müşteri hijyen ister. Müşteri budur.
Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, Akın Kebap'ın ben özellikle dönerini çok beğeniyorum.
Evet.
Döneri gerçekten güzel. Hani müşteriye sunum dedi ya, döneri gerçekten güzel yapıyorlar. Şimdi siz mesela bir lokantada yiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya ayıptır söylemesi, ben falanca lokantada yedim, değil mi? Çok güzeldi falan filan. Tavsiye ederim diyorsunuz. Ondan sonra geliyor, oranın müşteri potansiyeli artıyor. Peki iş yoğunluğunuz ne zaman oluyor?
Bizim burası 24 saat hizmet vermekteyiz. Gece gündüz çalışıyoruz. 2 vardiya çalışıyoruz. Yoğunluk tabii ki her zaman yoğunuz. İşlerimiz iyi hamdolsun ama gece biraz daha yoğunluk var.
Gece.
Evet.
Sabah yoktur ama iş, değil mi?
Sabahleyin öğlen servisimiz saat 12 gibi başlar. Akşama kadar devam eder. Zaten akşamdan sonra da zaten gececi arkadaşlar geliyor vardiya değişiminde. Onlar devam ediyor.
Hmm.
Yani gece daha yoğunlukta, gündüz de yoğun ama gece daha çok yoğun.
Hmm. Anladım. Peki menü çeşitleriniz neler? Biraz bahseder misiniz?
Bizim müessesemiz Akın Kebap olarak tereyağlı yoğurtlu İskender ve döner olarak meşhurdur. Aynı zamanda Ankara'nın en eski fırınlarından, taş fırından pide yapıyoruz. Pide çeşitlerimiz güzeldir. Bunun yanında ızgara, kebap, kızarmış piliç ve Ankara'nın en meşhur yemeklerinden bir tanesi de saç kavurmamız bulunmaktadır. Bununla ilgili dönerimiz ve İskenderimiz, saç kavurmamız ve fırınımız meşhurdur.
Anladım. En çok neyi istiyor müşteriler?
Tereyağlı ve yoğurtlu İskender.
Evet, onu ben de seviyorum.
Evet, dönerimiz güzel ve aynı zamanda Fırıncı arkadaşlarımız da pideyi ellerinden geldiği kadarıyla hassas bir şekilde, güzel bir şekilde yapmaya çalışıyorlar.
Evet, bir de kıymalı pidesi güzeldi buranın. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Kıymalı pide yemiştim.
Pide çeşitlerin hepsi güzel. Çünkü fırınımız güzel. Fırınımız taş fırın.
Evet.
Taş fırın olduğu için de pidenin taban ve yani tavan ve tabanın ısı seviyesi aynıdır.
Ha?
O yüzden güzel olur.
Aylık müşteri potansiyeliniz sayı olarak ne kadar, bunu söyleyebiliyor musunuz? Gizli mi tutuyorsunuz?
Buna sayı veremeyiz.
Aha.
Çünkü böyle bir şansımız yok. Buraya günde bazen geliyor 500 müşteri girip çıkıyor. Bazen geliyor 1000 müşteri girip çıkıyor. Öyle bir şey söyleyemeyiz.
Anladım. Peki içecek en çok ne içiyorlar?
İçecek meşrubat olarak ayran çoğunlukta gidiyor.
Ayran, anladım. Ayran zaten milli içecek biliyorsunuz. Diğer içecek.
Evet, milli içecek olduğu için de biz ona çok önem veriyoruz.
Evet.
Önce milli içeceğimiz önemli diyoruz.
Ama şimdi yemek sektörü olmazsa olmaz. İnsanın karnı acıkıyor arkadaşlar. Mutlaka yemek zorunda. Ne iş yaparsanız yapın, değil mi?
Evet.
Yemek yemek zorundasınız. Sağlık için harcama yapmak zorundasınız eczaneden. Ev, bu kirayı vermek zorundasınız. Bunlar temel ihtiyaçlar. Doğru mu?
Doğrudur.
Yani ne iş, herkesin bir ortak yönü var. Peki buraya gelen genellikle meslek grupları neler müşteriler?
Şimdi bizim bulunduğumuz yer Ankara'nın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesidir. Cebeci Dört Yol'dayız biz. Bu Cebeci Dört Yol'un dört tarafı da hastane ile ilgili. Ankara Hastanesi, Cebeci Tıp Fakültesi, Hacettepe Hastanesi, Zekai Tahir, İbn Sina ve Eski Numune Hastanesi'nin yakınlarında olduğumuz için genellikle müşterilerimiz doktor, hemşire, yani böyle müşterimiz çok.
Anladım, anladım. Pavyonlardan gelenler var mı?
Tabii ki, tabii ki onlar da müşterimizdir.
Hı.
Tabii ki ama çoğunluk böyle hastane müşterisi.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Biz burada bütün yemeklerin yanında özellikle pide kampanyasında ayran, salata, ezme salata, irmik tatlımız ve çayımız. Bunu müşterilerimize ikram ediyoruz ve ikramlarımız boldur. Herkese duyurulur.
Adresinizi verir misiniz? Tam adresinizi.
Tabii ki adresimiz de Talat Paşa Bulvarı 138'e A Cebeci 4 Yol.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Rica ederim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Hoşçakalınız.
Var olun. Teşekkür ediyorum.
Aferin.